Zayıflamak için Theta Healing nasıl uygulanır? Kilo vermek çoğu zaman sadece diyet ya da egzersizle ilgiliymiş gibi görünür. Ama aslında fazla kiloların ardında bilinçaltı inançları, duygusal yükler ve enerjik blokajlar yatar. İşte Theta Healing tam da bu noktada devreye girer. Bugün zayıflama sürecini içsel bir dönüşüme dönüştürmek için Theta Healing'in nasıl uygulanacağını adım adım keşfedeceğiz. Öncelikle sessiz bir alanda gözlerini kapat ve şu soruyu kendine sor. Ben gerçekten neden kilo vermek istiyorum? Cevap sadece daha iyi görünmek değil. Belki de kendimi sevmeyi öğrenmek, değersizlik hissinden kurtulmak veya geçmişin yüklerini bırakmak olabilir. Theta Healing'de niyetin saflığı enerjiyi yönlendiren en güçlü adımdır. Şimdi birkaç derin nefes al. Nefes alırken enerjinin başının tepesinden gökyüzüne yükseldiğini hayal et. Beyin dalgalarının yavaşlayıp teta seviyesine, yani derin farkındalık haline geçtiğini hisset. Bu bilinçaltına eriştiğin kapıdır. Zayıflamayı engelleyen inançları fark et. Kilo verirsem sevilmem. Kilo beni koruyor. Zayıf olursam dikkat çekerim ve bu tehlikelidir. Theta Healing seansında bu inançları bulur ve yaratıcı enerjiden izin isteyerek dönüştürürsün. Yeni inançlar yüklenir. Bedenim hafifledikçe ben özgürleşiyorum. Sağlıklı olmak güvenlidir. Kendimi sevmek benim doğam. Bilinçaltındaki duygusal yükleri bırakırken bedendeki enerji alanı da değişmeye başlar. Bu noktada su içmek, doğada yürümek veya meditasyon yapmak dönüşümü destekler. Unutma, beden zayıflamayı sadece fiziksel değil, enerjik bir denge olarak yaşar. Artık enerjisel olarak hafifleme sürecindesin. Her sabah aynaya bak ve şunu söyle. Ben sağlıklıyım, hafifim ve kendimi seviyorum. Theta Healing ile bu cümle sadece bir onaylama değil, bilinçaltında gerçekliğini yeniden programlayan bir enerji komutudur. Zayıflamak bir mücadele değil, bir farkındalık yolculuğudur. Theta Healing ile sadece bedenini değil, düşüncelerini, duygularını ve enerjini de dönüştürürsün. Kilo vermek değil, kendini sevmek. İşte gerçek dönüşüm burada başlar.